Jetron Dijital Baskı Sistemleri Aleni Muhabbeti sunar. Evet, maç öncesinde sizlerle birlikteyiz. Artık sözün bittiği yer. Söz sırası iki takım futbolcularının, hatta dört takım futbolcularının diyebiliriz. Sadece Beşiktaş'ın e, bu akşam alacağı sonuç şampiyonluk ipini göğüsleyecek takımı belli etmeyecek. Tabii ki de İstanbul'dan gelecek e, haberi bekleyecek İzmir'de siyah beyazlar. Ama e, ilk günden beri, özellikle son hafta darboğaza girdiğimiz son haftadan beri şunu söylüyoruz. Beşiktaş bugün Göztepe'yi öncelikle kazanmak zorunda karşısında. Ardından üzerine düşen iki farklı galibiyeti almak zorunda. Sonra da İstanbul'dan gelecek haberi beklemek durumunda. Alen Markaryan, daha farklı, daha rahat bir ortamda bugün birlikte olabilirdik. Daha farklı cümlelerle birlikte olabilirdik ama iş geldi son, son hafta bu düğme tıkandı diyebiliriz. Artık son sözlerini rica edelim. Neler söylemek istersin karşılaşmalar öncesi?
Aslında Erdem, söyleyecek bir şey yok. Bunu dile de getirdik. Son söz topçuların. Artık söz bitti. Konuşacak da bir şey yok. Konuşulması gereken her şey iyi kötü, müspet menfi. Herkes bir şeyler konuştu. Yalan yanlış. Ve bugünlere kadar geldik maalesef. Haftalar öncesinden bitmesi gereken bir lig buralara kadar geldi. Evet, yani e, sen de söyledin, fazla konuşacak bir şey yok. Topçular çıkacak, bu maçı alacak. Maçı almak zorundalar. E, ondan sonra, yani maçı aldıktan sonra e, kulağımızı e, diğer maçlara vereceğiz. Ama önce biz maçı almak zorundayız. Dün Ahmet Kandemir'in e, yirmi iki sayıdan geldikten sonra basketbol maçında Tofaş'a karşı e, maç sonu röportajında bir lafı var. Biz dedi pes etmeyi sevmiyoruz, vazgeçmeyi sevmiyoruz, bir anda reaksiyon gösteriyoruz dedi. E, aynı reaksiyonu da yarın dedi Beşiktaş'ta futbolculardan bekliyoruz dedi. Biz de aynı şeyi bekliyoruz. Beşiktaş artık yani burada e, futbolcuların çıkıp e, bir sezon boyu kendi emeklerinin karşılığını e, göstermeleri lazım. Yani bunun bedelini kendileri ödedi zaten. Bugüne kadar kendileri getirdi. E, bu bedelin devamını da e, camiaya bir şampiyonluk hediye ederek olması lazım diye düşünüyorum ben. E, ve iyi biteceğini de umuyorum aslında. Yüzümdeki gerginlik stresle alakalı. Yani sabahtan beri bir türlü e, geçiremedik. Vakit geçmiyor, bitmiyor. E, Bu altıyı ettik. Yani futbolcular da aynı gerginlikte bence. İşte o gerginliği üzerinden atmaları için bir on dakika rahat top oynamaları lazım. Ee, ne bileyim ya, yani başkan da herhalde açıklama yapmış. iki yüz elli lira para veriyormuş futbolculara. Ee, çocuğun, çocuğun teki de demiş ki abi demiş bizim maliye verse o parayı çıkar Göztepe'ye yeneriz demiş. Yani artık e, burada paradan önce futbolcular, demin de söyledim, kendi aşağı yukarı kırk kırk beş maçlık e, sezonun e, son doksan dakikasına çıkıyorlar. Kendileri için zaten oynamak zorundalar. Kendi istikballeri için, kendi e, kariyerleri için e, oynamak zorundalar. E, böyle bir, tabii burada Beşiktaş, ben geçen hafta da söyledim. Yani Fenerbahçe şampiyon olur mu lafıyla e, ilgili çok soru geliyordu. Dedim ki yalnız Beşiktaş Karagümrük'le Beşiktaş oyn- yani biz Karagümrük oynuyoruz ama Fenerbahçe Sivas'ta oynuyor dedim kardeşim. Yani oradan çıkacak sonuçları niye dedim gözetmiyorsunuz dedim. Aynı şey bugün için de geçerli. E, Malatya'nın e, da çok değişik bir profil çizip e, belki kafa kafaya top oynayabilir yani Galatasaray'la. E, velhasıl e, Beşiktaş artık yüzde yüzü sonuna geldi. E, bundan sonra bütün her şey futbolcuların elinde. E, yani ayakları da kopsa, elleri de kopsa, ciğerleri de çıksa çıkacaklar, oynayacaklar. Bunun da ama biz tabii yine e, hakem konusuna değinmeden geçmeyelim. E, adil bir yönetim olsun. Yani e, V A R hakemiyle orta saha hakeminin, yani çünkü burada Göztepe kulübünün anlamsız e, itişmeleri, kakışmaları var bizim yöneticilerle. Yani şey anlamda söylüyorum, mecazi anlamda söylüyorum. Yani kırk kişilik yer vermişler, yok elli kişilik yer vermiyorlarmış. Beşiktaş'ta yöneticiler işte on kişilik daha yer açılsın istiyor. Yani koskoca Beşiktaş bugün yani Türkiye'ye mal olmuş, e, dünyaya mal olmuş bir takımın e, bir deplasmana gittiğinde mutlaka yanında e, kıramayacağı insanlar olacaktır. Oralarda federasyonla ilgili bir konuyu gözü önüne koyup da kırktan elliye çıkartılmamasının da bir anlamı olduğunu zannetmiyorum. Göztepe'li yöneticiler neden böyle yapıyor? Onu da anlamış değiliz. Ama taraftarları da hafta boyunca futbolculara e, devamlı e, işte şu an Beşiktaş buradan şampiyon çıkmayacak e, diye baskı yapılıyormuş. İşte artık nasıl yapıyorlarsa bunu. E, bunların hepsi medyanın, e, medya uzantılarının, bizim rakiplerin ve onların uzantılarının, troll hesaplarının e, ortaya saçtığı e, ve insanların da bu kervana katıldığı bir düzenden kaynaklanıyor. Buraları işte artık bu sezon bitti. Buraları artık önümüzdeki sezon düzeltmemiz lazım. Bunu kim düzeltecek? Beşiktaş Yönetim Kurulu'nun kurduğu ekip düzeltecek. Dolayısıyla e, yalan yanlış işler yapıldı bugüne kadar. Birçok şey yanlış yapıldı. Herkes yanlış yaptı. Belki biz de çok yanlış yaptık. Ve sonuna geldik. Ee, Eğer bu son yarım saat evveline kadar böyleydi. Eğer tutum değişmemişse Göztepe yöneticileri hakikaten ayıp etmiş. Yani bugün e, Mehmet Sepil'in Kulüpler Birliği Başkanlığı'nı bıraktıktan sonra işte Çebi'nin gelmesi, bizim başkanın gelmesi. Buradaki e, beraber hareket etmenin e, oradaki arkadaştı. Yani burada Beşiktaş'a elli kişilik yer verseler hani Göztepe'nin Galatasaray'a olan ilişkileri mi bozuluyor? Ben onu anlamadım. Yani kırktan elliye niye çıkmaz koltuk sayısı? Yani bugün maçlara var. Bugün resmi yerden geldi. Doğru mu yalan mı bilmiyorum. Günahını almayayım. Kuyruk vardı ya Sami'nin orada. E, İçişleri Bakanlığı genelge yayınladı. Bu kalabalık olmayacak, kalabalık yerlerde kutlama yapılmayacak diye. E, bu kalabalık maça nasıl gidiyor? E, bir sürü işte yani o yüzden insanlar maça gitmek istedikten sonra gidiyor. Cezayı göz önüne alıyor. Belki gidiyor ama e, Göztepe'li yöneticilerin kalkıp da bunları bahane ederek Beşiktaş Yönetim Kurulu'na on kişi daha koltuk vermemesi çok enteresan. Onu da notlarımızın arasına iliştirelim.
Alen, e, tabii Göztepe Kulübü ile Galatasaray arasındaki ilişkilerin e, geçtiğimiz dönemde daha iyi, daha sıcak olduğu gerçeğini e, sadece sözde söylemiyoruz. Eren Derdiyok ve e, Yasin e, transferinde e, bu iki oyuncunun e, iki sezon önce e, Göztepe'ye Galatasaray'dan doğrudan verilmesi e, Fatih Terim'le özellikle Galatasaray cephesiyle Göztepe cephesinin arasının iyi olduğunun bir göstergesi. Fakat e, bu yakın ilişkilerin e, bir anlamda bugün Göztepe Galatasaray için oynayacak anlamını e, çıkartmıyor. Göztepe köklü bir kulüp, e, son hafta karşılaşmasının yıllarca konuşulacağını biliyor. Biz bugün belki de Malatyaspor'u, e, Gençler Birliği'ni, Ankara Gücü'nü yıllardır konuşuyoruz Alen Markaryan. E, özellikle Malatyaspor'un oynayacağı oyun da bana kalırsa son derece önemli. Yani şöyle söylemek istiyorum. Bugün belki Galatasaray iç sahada oynuyor ve e, Malatyaspor karşısında iç sahada oynamanın avantajıyla istediği averajı elde edebilir havası yaratılıyor. Fakat e, yaklaşık bir buçuk yıldır iki bin yirmi yılından itibaren e, Malatyaspor takımının bir maçta yemiş olduğu üç fark yok. Bunun bir kupa maçı olarak düşünsen Alen Markaryan. İlk maçı Malatyaspor'un iki sıfır kazandığını, rövanş karşılaşmasında da bugün Türk Telekom Arena'da e, Galatasaray'a üç farklı bir galibiyet gerektiğini, Galatasaray'ın hücum oynayacağı bir oyunda Malatyaspor arkaya atacağı toplarla mutlaka ama mutlaka e, sonuç alacaktır. E, belki de Galatasaray karşısında bu avantajı puana ve puanlara da çevirebilir. Futbol anlamında söylüyorum. E, sen rakiplerden, takımlardan üç aşağı beş yukarı bir beklenti içerisindeyiz. Beşiktaş şöyle oynamalı, Galatasaray cephesi, Galatasaray böyle oynamalı diyor. E, rakip açısından baktığında Malatyaspor ve Göztepe açısından onlar adına nasıl bir futbol bekliyorsun? Şampiyonluk adına belirleyici olacak çünkü.
Valla şimdi üç tane sarı kırmızı takımla karşı karşıyayız. Yani e, Malatya gerçi siyah ekledi ama e, neticede e, Göztepe'de, Galatasaray'da, e, Malatya'da sarı kırmızı. Bizim için fark etmiyor yani netice itibariyle. E, kim nasıl istiyorsa oynasın. E, ben hiç kimseye minnet etmem Beşiktaş olarak. Beşiktaş'ın şanı, şerefi kendi göbek bağını kendi keser. E, hiç kimseyle de işimiz olmaz. E, kim ne oynayacağı da beni ilgilendirmiyor açıkçası. Beni ilgilendiren bir tek şey var. Beşiktaş futbol takımının Göztepe'yi bugün yenmesi. E, yenecek güçte e, bu kalibrede futbolcular var. E, bu futbolcularla geldik buraya kadar. E, ben yenerim. Yani bugün ben iki sıfır yendim mi Galatasaray beş sıfır yenmek zorunda. Ben üç sıfır yendim mi Galatasaray altı sıfır. Bunlar çok e, uç, çok marjinal e, sonuçlar. Dolayısıyla e, her şey ortada, seyredeceğiz, göreceğiz. Yalnızca Beşiktaş bugün maçı almak zorunda. Beşiktaş maçı aldığı takdirde ben şampiyon olacağına inanıyorum Beşiktaş'ın. Ve alabilir de. Yani insanların kafasına bir haftadır bu empoze ediliyor. İşte iki sıfır, beş sıfır, üç sıfır, altı sıfır bilmem ne falan. Ya bu Beşiktaş maçı aldığı takdirde ben şampiyon olacağına inanıyorum. Ee, Malatya öyle üç tane, dört tane, beş tane gol yiyecek bir takım değil. Ee, her, her şey ortada. Ee, ben fazla ilgilenmiyorum açıkçası. Ha, Göztepe e, dişe dokunur bir futbol oynayan bir takım. Ee, yani sıralamada da yerleri belli. dokuzuncu onuncu sıradalar herhalde. Etkili elemanları var. Kafaya taktıkları zaman oyun oynayabilecek kapasitedeler. E zaten e, futbolumuzun da enteresan <laughs> yönlerinden bir tanesi o. Yani şimdi Karagümrüklü e, taraftarlar üç gündür dört gündür Beşiktaş yendik diye sağda solda yazılar yazılar ediyorlar ama yani futbolcuları Beşiktaş'ı yenebilecek kapasitedelerse bu zamana kadar neredeymişler? Yani niye e, bu kadar şampiyonluğu kovalamamışlar? Niye oynamıyorlar? Yani aynı şey diğer takımlar için geçerli. Yani illa ortada bir şeylerin mi olması lazım? Dolayısıyla e, hep soru yumakları var. Yani devamlı soru yumağı var. E bugün baktığında Göztepe'de ben şimdi Ünal Karaman var orada. Yani Ünal Karaman e, Türk futbolunun e, ender isimlerinden bir tanesi. Ben çok dürüst birisi olduğuna inanıyorum Ünal Karaman'ın. Çıkartacak topçularını oynatacak. Benim için e, yani Karagümrük'ün top oynamış olması beni rahatsız etmiyor. Beni rahatsız eden Karagümrük'ün hocasının ve futbolcularının e, sanki ucunda bir şey varmış gibi sevinmeleri, e, rakip sahada e, şampiyonluğu oynayan bir takımı e, alt ettikten sonra skor olarak e, Gözünün içine baka baka orada irite edercesine sevinmeleri zaten bizi rahatsız eden. Yani sen şimdi burada kazandığında sen şampiyon olsan ben senin sevincine eyvallah derim. Ya da kümede kalsan o galibiyetle. E sen şimdi kalkıyorsun, hiçbir ucu bir yere değmiyor senin galibiyetin. Bu kadar seviniyorsun. Hocası yerinde durmuyor. Zaten bizim irite olduğumuz konu o. Yoksa isteyen istediği gibi oynasın. Ben bugün aynı şeyi Göztepe ve Ünal Karaman için de söylüyorum. İstediği şekilde, istediği oynayabilirler. Hiç sorun yok. Tabii ki çıkacaklar, oynayacaklar. Ben bana karşı oynayan adamı severim zaten. Oynasın. Ben benlik bir durum yok. Ama kalkıp da yani sonucunda sana değen hiçbir şey yokken böyle aşırı sevinmeler, e, rakibi irite edercesine sevinmeler e, camiaların arasını böyle bozuyorlar işte. Yani futbolcuların üç beş futbolcunun ne...
Evet, e, Alen Markaryan yanılmıyorsam bu kez e, hattan düştü gibi oldu ama e, tekrar arkadaşlarım Alen Markaryan'ı yayına bağlıyorlar. Alen, duyabiliyor musun beni?
Duyuyorum, duyuyorum. E, netice itibariyle yani Ünal Karaman'ın e, takımı oynatması e, bizim hoşumuza gider. Yani yarın bir gün biliyorsun yani e, kendini bilmez üç beş tane gazetecinin ta Abubakar'ın arkadaşını arayıp da e, Hatay maçındaki e, adamı arayıp da konuşmalarını bile yazmışlar. Yani ne o konuştuğu konuşmadığı belli değil de böyle bir şey olabilir demişler. Yani iyice artık çapsızlaştılar. İyice yani bununla ilgili e, bunların hepsi T S Y D'ye bağlı kişiler. T S Y D'nin saçma sapan işlerle uğraşacağına kalkıp da bu tip spor yazarlarıyla ilgili bir disiplin kurulu oluşturması lazım. Yani basın, gazeteci diye biz bile ya bizim yani şimdi e, iki yüz on ikiye tabi değiliz biz. Gazetede dışarıdan yazı yazıyoruz. Biz bile yazı yazarken ki bu camianın çekirdeğinden, göbeğinden, içinden gelmiş bir adam olarak e, yazdıklarımıza dikkat ediyoruz kardeşim. Çünkü yazdığımız şeyler camialarımızı ilgilendiriyor, bağlıyor. E sen şimdi kalkıyorsun, işte yani gazeteci olduğun zaman, iki yüz on ikiye sahip olduğun zaman her istediğini yazma e, selahiyetine, hürriyetine mi sahipsin kardeşim? Yazdığı yazılara bak. Yani Beşiktaş Kulübü'nün bunların hepsine mahkeme dava açması lazım. Dolayısıyla e, bu tip yani aslında hani Yemen abinin bir lafı var. Sen de söylersin zaman zaman. E, malına sahip çık. Hırsızın başını da belaya sokma. Tam da bugün için bir olay söylenmiş bir laf. Çık kardeşim maçını al. Kim ne istiyorsa yapsın. Takır takır top oynasın. Kemik sesleri havada uçuşsun abicim. Beşiktaş çıksın maçını alsın. Dosta düşmana şampiyon böyle olunur, olunur desin. Ee, bizlik bir durum yok. Yani ondan sonra kim ne istiyorsa onu düşünsün. Çünkü bu camia, ben seksen altı yılında askerdeydim. Ee, Erzurum'daydım. Ee, o gün Beşiktaş şampiyonluk maçına çıkıyordu. Denizli ile Ali Sami Yen'de oynuyorlardı.
Ee, seksen bir sıfır galiptik. seksen yedinci dakikada Erol frikikten gol attı. Frikikin başına geldiğinde Erol e, böyle askeriyede Nizamiye'nin hemen arkasında işte yemekhanelerde televizyonlar çok üsttedir, yukarıdadır böyle. Yani yukarı bakarak seyredersin. E, tam frikik olduğunda yayın gitti. Yani Allah'tan yayın gitti. Bekliyoruz ne oldu falan, bir baktık Denizli futbolcular yumak halde seviniyorlar. Golü görmemiştik. Böyle herhalde en büyük yıkımlarından birisi benim o olmuştu. Yani o gün içtimaya bile gitmemiştim. Bütün herkes beni aramış. Bütün bölük. Ee, öyle masanın başına yığılmışım kalmışım. Yani seksen altı yılından bahsediyorum. Ee, dolayısıyla e, çok ben doksan iki doksan üç şampiyonluğun kaçması bu kadar olmamıştı. Ben de yani çünkü maçın içinde yaşadığımız için e, bir hafta evvel Samiyen'de e, Küçük Ali vardı bizde. O sakatlandıktan sonra zaten Alpay o sakatlandı diye Ökser maçında oyuna girmişti. Ondan sonra da formayı vermedi Alpay Özalan o dönem. E, o Küçük Ali altı pasın içinden bir gol kaçırmıştı. Biz zaten o maç bir bir bittiğinde şampiyonluğunda gittiğini anlamıştık zaten. Yani e, o aman aman böyle koymamıştı böyle çok. Yani tabii bir sürü şaibeler, dedikodular gırla ama o seksen altıdaki şampiyonluk inanılmaz koymuştu. Yani seksen altı seksen yedi şampiyonluğu. Dolayısıyla e, bugün e, biz çok yıkımlar yaşadık. seksen yedi seksen sekiz şampiyonluğu, seksen altı seksen yedi şampiyonluğu, doksan iki doksan üç şampiyonluğu, doksan yedideki Rasim Karalı dönemde e, ki kaçırdığımız şampiyonluk, işte Vahap Beyazlar'ın, Ahmet Çakarlar'ın tezahüratlara konu olan şampiyonlukları, çok büyük yıkımlar yaşadık. E, bugün yani Beşiktaş futbol takımı e, sezon başından böyle inişli çıkışlı grafikler sergileyip de yani ortalarda üçüncü, dördüncü bu pozisyonlarda olsaydı şu anda hiçbir Beşiktaş taraftarının bu yoklukta, e, işte bu dar kadroda, bu e, bazı konuların çaresizlik içinde olduğu dönemde e, fazla da isyankar olacağını zannetmiyorum. Ama Beşiktaş öyle bir profil çizdi ki inanılmaz bir yükseliş gösterdi ki hani böyle e, son yüz metreye girdiğinde atlar yer, böyle son virajı alıp da çıktığında herkes böyle açıldığında e, iki at, üç at baş başa kalır da işte bir at gelir yakalar, tam bir kazandı zannedersin, öbür at tekrar pes etmez, tekrar devam eder falan, burun buruna girersin, böyle foto finish olur. E, Beşiktaş öyle bir görüntü çizdi. Yani düştü, kalktı, çıktı, koştu, tam düşecek dediler, tekrar hız verdi. Yani inanılmaz bir sezon geçirdik ve sonuna geldik. Yani bu son doksan, o aynı işte son yirmi metrede, son otuz metrede o e, yediği kamçının hızıyla, acısıyla depar atan at gibi bugün Beşiktaş futbol takımının gayrısız e, bir enerji tüketmesini istiyoruz. Bütün kalbimizle, bütün enerji. Çünkü ben sabahleyin e, kalktım dokuzda e, sosyal medyaya baktım. Ya arkadaş, birçok insan uyumamış ya. Saat beşte, altıda, dörtte yazı yazanlar var. E, uyuyamadım diyenler var. E, inanılmaz bir ortam. E, hakikaten son senelerde hiç bu kadar böyle hani ucuca gelip de insanların böyle kafasında stres haline getirdiği bir dönem olmamıştı. Artık futbolcular, diyoruz ki son söz futbolcuların. E, Ahmet Nur Çebi de herhalde e, doğru yanılmıyorsam bir prim vaat etmiş. E, artık tabii bu da hani pasta gelir, pastanın üzerinde böyle güzel bir çikolata, çikolatanın üzerinde bir böyle güzel bir krema, kremanın üzerinde bir Napolyon kirazı olur böyle koskocaman. O bugünkü Ahmet Nur Çebi'nin verdiği prim o Napolyon kirazı. Ee, yani pastayı da süslemiş. Ee, artık dediğimiz gibi en baştan geliyoruz. Son söz futbolcuların, çıkacaklar, oynayacaklar arkadaş. Ben Malatya'nın ne oynadığına, Göztepe'nin ne oynadığına hiçbirisine aklım sırrım ermez. Ben Beşiktaş'a bakarım. Ee, çıkacaksın, yeneceksin. Bak herkes Rıza Çalımbay, Rıza Çalımbay, dilimizde tüy bitti bizim. Ee, Rıza Çalımbay gitti. Kimsenin aklına ucağa gelmeyeceği bir maç geçen hafta Fenerbahçe'yi Kadıköy'de yendi. Yani e, futbol böyle bir şey. Ben hani Sivas'ın on yedi maçtır yenilmiyor olup da Kadıköy'e gelmesinden mütevellit. Hani o yapılan e, algılara on yedi maç yenilmeyen bir takım iyi bir takımdır, değil mi? E bugün e, Beşiktaş'ın gösterdiği direnç Sergen Yalçın'ın e, şapkadan çıkardığı tavşanla da alakalıdır. Galatasaray'ın geldi seksen bir puanda e, kadrosunun e, yirmi kişiye dayalı olmasıyla alakalı geniş bir çapla e, ortaya çıktığıyla da alakalıdır. Bugün e, bunların hepsine rağmen, yani elindeki milyon dolarlık futbolculara rağmen Beşiktaş'ın oynadığı futbol taraflı tarafsız herkesin de e, takdirini kazanmıştır. Ama buraya kadardır. Bunların hepsi şu dakikadan sonra hikaye. Her şey yalan. Bu gerçek kardeşim. Artık çıkacaksın. Bu sana yapılan bütün e, iltifatların karşılığını vereceksin. Türk futboluna vereceksin. Türk futboluna parasız da, az parayla da, doğru adamla az para olduğu zaman bir yerlere varılacağını, genç futbolcularla hareket edilebileceğini e, gösterebilirsin. Doğru scoutingle, doğru elemanlarla. Bugün Ersin, bugün Rıdvan, bugün Royzer, bunların hepsi Hasic, bunların hepsi yirmi yaş aralığında çocuklar. yirmi, yirmi iki, yirmi üç yaş aralığında çocuklar. Bunlarla top oynayarak bir yerlere geldiğimizi Türk futbolu adına birçok şeylerin de başarabileceğinin göstergesi bugün Beşiktaş'ın olacağı şampiyonluk. Dolayısıyla E, ben sonuna kadar güveniyorum. Bütün ipler elimizde. Yani üçlü avaraja kadar Beşiktaş önde. E, futbolcular da bunun bilincinde. Sergen Yalçın da bilincinde. Panik yapmadan, stres yapmadan, telaş yapmadan son doksan dakikaya kadar bir kulağımız öbür maçta bekleyeceğiz. Başka da bir şey yok. Bütün taraftarlar da yani o inançla, o enerjiyle zaten görüyoruz. Herkes aynı şeyi düşünüyor. Ee, İnşallah e, Beşiktaş gülen taraf olur diye düşünüyorum.
Alen Markaryan, ben e, sadece maç gecesi iki saat uyuyabilenlerdenim. O iki saatte de ilginç bir rüya gördüm. Rüyada tam olarak hatırlayamasam da iki tane sembol isim var. Birisi Oğuzhan Özyakup, diğeri de Atiba'nın oğlu. Sabahleyin uyandım, rüyayı hatırlamaya çalışıyorum. Ee, tam geniş çaplı hatırlayamadım ama kendi kendime hayra yorarken Oğuzhan'dan umudum yok ama Atiba'nın oğlu e, için bu akşam adına umutluyum dedim. Yani o benim rüyama girdiyse Atiba'nın oğlu. Atiba bu akşam çok önemli bir karakter olacak Beşiktaş'ta. Ee, aslında geldiği günden beri Atiba çok önemli bir karakter. Çok önemli bir rol.
Akşam akşamları uyurken üstünü ört. Erdem <laughs> üstün açıkta kalmış. <laughs>
Sonra da yayına zor yetiştim. Alen Markaryan, gece uyuyamadım. Sonra koltukta uyuyakalmışım. Gece iyi bitsin. Atiba'nın olması bence bugün e, çok daha farklı bir senaryoyu bizlere getirecek. Atiba'nın önemini olmadığı Karagümrük karşılaşmasında ben çok daha iyi anladım. Yani Beşiktaş futbol takımını bir arada tutan zincirin en önemli parçası Atiba Hutchinson. Ee, belki de oğlunun rüyama girmesinin sebebi budur. Atiba'nın oynaması bugün Beşiktaş adına bir artıdır herhalde.
E, tabii ben Atiba yani alışkanlık haline getirdi Atiba bizde. Adamda no stop, e, durdurak yok. E, aşağı yukarı herhalde bu ceza maç, yani biz kırk maç yaptıysak e, kupa maçlarını da koy. Yani kırk iki kırk üç maça çıktı. Yani takdire şayan bir tablo. E, ve Atiba'dan yani seneye oynar mı oynamaz mı kendi tercihidir bilmiyoruz ama e, teknik ekipte de e, yer almasını ben isterim Atiba'nın. Hem profesyonellik olarak hem insanlık olarak hem Türkiye'ye olan aidiyetiyle ilgili e, çok ciddi e, yapılanmalar olabilir Atiba ile ilgili Beşiktaş camiası içerisinde. Ben her zaman e, kartımı Atiba'dan yana kullanırım.
Bütün enerjimizi, bütün konsantrasyonumuzu, bütün iyi dileklerimizi, olmasını istediğimiz bütün düşüncelerin enerjisini Beşiktaşlı futbolculara iletelim artık kalan dakikalarda. doksan dakikalar bittiğinde umarız İzmir'in dağlarında ikinci kez çiçekler açacak ve Beşiktaş şampiyonluğu İzmir'de kutlamaya başlayacak. İzmir'den yayılan dalga tüm Türkiye'yi saracak ve Beşiktaş hak ettiği bir sezonu, e, hak ettiği teknik direktörü ve futbolcularıyla şampiyon olarak tamamlayacak.
Kartal'ın midesindeki şampiyonluğu aslanın ağzına verdi Beşiktaş ama Kartal Aslan'ın ağzından bu akşam şampiyonluğu alacağına yürekten inanıyoruz. Alen Markaryan'la maç sonrasında şampiyon takımı konuşmak dileğiyle burada olacağımızı hatırlatmak istiyoruz. İyi seyirler diliyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Jetron Dijital.